Teknik resme giriş yapacağız. Teknik resme giriş yapmak için ilk önce kendi parçamızı çizmemiz gerekiyor. Bunun için de sizlerle birlikte anlaşılması kolay ve bütün ölçüleri tanımlanmış bir parça çizeceğiz. Merkeze oturtturuyorum, dikkat edin. Bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgene çeşitli ölçüler vereceğim. Siz de benzer ölçüler verirseniz faydası olacaktır. elli beş. Ekran kartınızla ilgili yaptığım hatırlatmayı umarım aklınızdadır hala. Lütfen ekran kartınızı köşe köşe e, driver'ını solidworks nokta com'dan indirin. Bir süre sonra eliniz alıştığında izometrik çalışabileceksiniz. Ve o izometrik çalışma size sorun yaratmayacak. Bazı insanlar şu keşi, küçük yeşil şeylerin ne olduğunu soruyor. Bunlar bakın şu noktanın burayla çakışık olduğunu, bunun buraya yatay, bunun dikey, bunun yani neye göre yatay dikey? Tabii şu açıdan baktığınızda yatay dikey. E, X Y eksenine göre yatay dikey olduğunu gösterir. Dilerseniz bunu görünümler Sketch Relations'tan yani Sketch ilişkilerinden kaldırabilirsiniz. E, yapacağınız işlem bunları tıkladığınız zaman bunlar kaybolacaktır. İşte noktalar, şunlar, tüm detaylar veya e, Sketch Relations dediğimiz sketch ilişkilerini kapatabilirsiniz. Buradan dilediklerinizi açabilir, dilediklerinizi kapatabiliyorsunuz. E, ama işinize yarayacaktır tabii ki. O yüzden kapatmayın. Ne kadar yükseklik vereceğiz? elli yükseklik veriyoruz. Parçanın karşı tarafına, kenarlara, iki tarafa da aynı anda vermek istiyorsanız ister seçin, sonra ikinciye tıklayın. İsterseniz de bakın bir yöntem daha gösteriyorum. Gerçi bunu çok kullanacağınızı sanmıyorum ama aynı anda seçip radyüse girin. Aynı işlemi yapar. Buralarda otuz R'lık radyüsler veriyoruz. Ondan sonra parçama dik bakıyorum. Her iki radyüsün merkezine de, yani şunun ve şunun merkezine de birer daire çiziyoruz. Ve bu daireleri ölçümlendiriyoruz. Diyorum ki yirmi beş, diyorum ki yirmi beş. Bunlarla delik açıyorum. Boydan boya değil. Bakın boydan boya aşağı inmiyorum. Sadece ve sadece yirmi aşağı inip duruyorum. yirmi indikten sonra bu deliklere dik bakıyorum. Deliklerin merkezine bir delik daha açıyorum.
Bunlar da on beş genişlikte. Bakın dilerseniz bu deliği gelip açarsınız. Karşıya atmanın, yani karşı tarafa da bunu kopyalamanın bin bir yolu var. İster gelip seçersiniz, kontrolle sürükleyip bunun merkezine bırakırsınız. Dokunduğunuz zaman bunu merkezine bırakabilirsiniz. Bu bir yöntem. Onaylarsınız. Önemli değil. İkinci yöntem, gelir dersiniz ki ben parçamın merkezinden geçen, yani front plane'den geçen düzlemi seçerek aynalama yapmak istiyorum ve bu deliği aynalamak istiyorum. Üçüncü, dördüncü yöntem e, çoğaltabilirsiniz. Lineer çoğaltma. Bir diğer yöntem doğal olarak çizip kesebilirsiniz. Yani birçok yolu var ama sonuçta iki tane deliğiniz olsun şöyle. Parçamın göbeğine de bir delik daha açıyorum. Bu deliği açacağınız yerin çok bir önemi yok ama deliğin kendisinin önemi var. Niye biliyor musunuz? Kademeli kesit alırken, ki orijine tutturdum. Kademeli kesit alırken bu çok işimize yarayacak. Alırken özür dilerim. elli kes. Bunu boydan boya açabilirsiniz. Hiçbir önemi yok şu an benim için. Evet evet. Hemen hemen sona yaklaşıyoruz. Çok bir şey kalmadı. En son parçamın şu üst düzeneğine dik bakarak son bir cep daha ekliyorum. Ekleyeceğim dikdörtgen boşaltma ölçüleriyle üst kenardan on, alt kenardan on beş. Normalde bunu kenarları on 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 offset diyerek ya da farklı offset kalınlıkları vererek, pardon, farklı offset kalınlıkları vererek yapabilirdiniz. on ve diğer kenardan da on. Çok da rahat olurdu. Yani dilerseniz dış kenarları seçip offsetle de bu şekilde oluşturabilirsiniz. Kesme işlemi yapıyoruz ve kesme işlemini boydan boya gerçekleştiriyoruz. Artık elimizde bir parça var ve bu parçanın teknik resmini alacağız. Niye bu delikleri açtık, niye bu eksenler kayık? Hepsinin teknik resim özelliklerini kullanırken öğreneceğiz. Yani mesela kademeli kesit alacağız. Kesit buradan başlayacak, aşağı kayacağız, buradan geçeceğiz, çıkacağız vesaire. Bunların hepsinin sebebini göreceğiz. Şimdi bu parçayı kaydediyoruz ve teknik resme giriş yapıyoruz. Bu teknik resme giriş parçamızda. Ee, eğitim setlerinin içerisine teknik resim diyelim. Parçamı kaydettim. İsmi teknik resim. Ben parçanın ismini özel bir şey seçmedim. Bir parçayı teknik resme birkaç şekilde yollarsınız. Birinci şekil, montajdaki mantıkla parçadan teknik resim oluştur diye gönderirsiniz. İkincisi, yeniye gelirsiniz. Boş bir teknik resim sayfası açarsınız ve buradan kağıt ebadını seçersiniz. Tabii A bir, A iki, A üç bir şey.
Pardon. Ve oradan çağırırsınız. Bunu buraya al diye. Ee, birkaç yöntemi var ama bizim uygulayacağımız şey ilk gösterdiğim yöntem. Yani aynen montajda gibi benim parçamdan teknik resim oluştur yöntemi. Kağıt ebatı seçmeniz yeterli. Sizin için otomatik olarak teknik resmi getiriyor. İstediğiniz görünüşler hangileri onu soruyor. Diyor ki hangi görünüşleri buraya taşımak istiyorsun? Bazen bu ekranı açtığınız zaman şöyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Açar açmaz tıklıyorsunuz, eyvah diyorsunuz, görünüşler kayboldu. Hayır, o görünüşler burada, bakın hem de şunda. Yani şuna basın. Gelip başka bir şeye basmayın. Görüyor musunuz? Şunda. Bu görünüşleri sürükleyip bırakıyoruz. Ön görünüşü aldım. Siz ön görünüşü alır almaz diğer görünüşler bunu oranlı olarak çıkıyor. Görüyor musunuz? Sadece mouse'u hareket ettiriyorum. Lütfen çapraz çekip saçma sapan bir ters izometrik açıdan görünüşü almayın. Burada Escape'e basın ve bırakın. Teknik resmi kağıda getirdik. Bir sonraki filmde teknik resimle ilgili detayları göreceğiz.